Havaalanı startı veriliyor.
İstanbul'a 3. Havalimanı için düğmeye basıldı. İnşaatın yeri de netlik kazandı.
Yeri kuzeyde, Terkos Gölü'ne yakın alanlar içerisinde orada düşünülmekte.
3. Havalimanı dünyanın en büyük havalimanlarından biri olacak ve muhtemelen bulunduğumuz bölgeye, yani Marmara'nın kuzeyine, Terkos Gölü'ne ve Karadeniz sahiline çok yakın bir noktaya yapılacak.
İstanbul'un dışından Araplardan bile soran, araştıran var. İşte böyle büyük, daha çok büyük yer aramayı isteyen, almak isteyenler var.
Son bir senede %50'den fazla arttı. Bazı yerlerde %100 arttı.
Havalimanı için birbirine yakın iki bölge aday. İkisi de Terkos Gölü ve Karadeniz kıyısında. Birinci olasılık Arnavutköy, Göktürk, Çatalca yollarının birleştiği alan.
Denizden inme imkanı vereceği için de en yoğun rahatlıkla genelde havaalanları deniz inişi dikkate alınarak yapılmakta.
İkinci olasılıksa Eyüp Ağaçlı köyündeki eski taş ocaklarının bulunduğu bölge.
Bu yıl içerisinde ihale yapılabilir. Çünkü çalışmalar hızlı bir şekilde gidiyor.
Havalimanı biraz kalabalık yapacak burayı. Herhalde bir 5-10 sene sonra kaçma zamanı geldi diye düşünüyoruz yani.
Başbakan Erdoğan'ın açıkladığı Yenişehir ve Kanal İstanbul projeleri de 3. Havalimanı'nın çok yakınında olacak.